Arkadaşlar hepinize merhabalar. yirmi yedi Mart iki bin yirmi dört Varşova Chopin'deyiz. Bugün de akşam bir karşılamamız vardı. Burak Bey'i karşıladık. Burak Bey'in vizesini aldık. Şimdi sözü Burak Bey'e bırakalım. Burak Bey aklına takılan bir şey oldu mu? Neler yaşadı, neler etti? Biraz bir bilgi versin bize.
Aklıma takılan herhangi bir şey olmadı. Süreci sizle başladığımdan beri her şeyi beraber yürüttük zaten. Ee, olumlu olarak şu ana kadar hiçbir sıkıntı yaşamadık. Her şey olumlu geçti. Bugün de buradayız. Teşekkür ediyorum.
Rica ederiz. Ee, evraklarınız çıktıktan sonra ne kadar randevu beklediniz?
Ee, yaklaşık üç üç buçuk ay gibi bir süreç geçti yani ondan.
üç üç buçuk ay yani randevu beklediniz.
Evet.
Yani buradan insanların, herkesin çıkarımı şu olması lazım.
Aynen.
Evrakların çıkması bir şey değiştirmiyor maalesef.
Evet. Maalesef.
Randevu süreci uzadıktan sonra e, yapacak bir şey yok. Sonuçta randevuları da biz vermiyoruz. Evraklarınız uzayabilir. iki buçuk ay, üç ay, üç buçuk ay olabilir. Ama önemli olan randevunun çıkması.
Kesinlikle.
Önemli olan randevu da değil aslında, vizenin çıkması. Evet, alsaydınız burada olmayacaktınız.
Aynen öyle.
Onayı aldınız, geldiniz.
Şu an
Yani işin sonu güzel bitsin. Önemli olan bu.
evet.
Hakkınızda hayırlısı olsun.
Hayırlısı olsun Volkan Bey. Teşekkür ediyorum ya.
Bol şans. Ee, İzmir ofisimiz, İstanbul ofisimiz yakında iki ofisimiz daha açılacak.
Evet.
Ee, oralara ulaşıp işlemlerinizi başlatabilirsiniz. Oradaki arkadaşlarımızla görüşebilirsiniz. Herkesten tek ricamız ilk önce aramak yerine mesajla ulaşın. Çünkü söz uçar, yazı kalır. Bu daha mantıklı. En azından herkesin daha kalıcı olması için. Herkesin hakkında hayırlısı olsun. Herkese bol şans.